Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç arkadaşlar. Bugün çok farklı bir içerikle sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi klanlarından biri olan Beyaz İnci T R klanındayım arkadaşlar. Buradaki çok güzel farklı farklı klan savaşlarını sizlerle paylaşacağım. üç yıldız olsun, iki yıldız olsun, tek yıldız olsun hiçbir önemi yok arkadaşlar. Burada sadece görmemiz gereken taktik, eğlence ve keyif. Bana kapılarını açtıkları için kendilerine teşekkür ediyorum. Bu serimizin devam etmesini istiyorsanız da like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ee, buradaki amacım şudur. Sizlere farklı farklı ordu kombinasyonlarını gösterebilmek. Benim de bilmediğim, görmediğim kombinasyonlar var. Bunları sizlerle birlikte görmek, öğrenmek istiyorum. Ayrıyetten farklı ordu, farklı heyecan demek. İleride biz de bunları deneriz. Düşüncem bundan yönelik. Ee, bütün üç yıldızları paylaşmayacağım. Dediğim gibi arada farklı yıldız alınmış saldırılar da olacak. Hep üç yıldız paylaşınca çünkü işin heyecanı kaçıyor arkadaşlar. Videoyu açıyorsunuz, bütün saldırıların full olduğunu biliyorsunuz ve belki de çıkıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden burada tek tek saldırılara baktım. Kendi açımdan en beğendiğim saldırıları paylaşacağım. Şimdi destekleriniz de önemli. E, canlı klan savaşı yapmayacağım. Bu video için söylüyorum. Ama ilerleyen videolarda isterseniz yorumlarda belirtin. Bunu bir seri haline getirip e, diğer Türkiye derecesindeki klanların klanına gidip onlarla tanışmak, bu şekilde video çekmeyi de düşünüyorum. Hatta yorumlarda belirtin dediğim, isterseniz onlarla klan savaşına katılıp ben de kendi savaşlarımı o saldırılarla birlikte gösterebilirim. Bilginiz olsun. Şimdi ilk olarak e, bu savaşı paylaşmayacağız çünkü henüz savaş başlamadı. İlginç bir durum var. Klanı rastgele buldum, katıldım ama çok sıcak ve samimi insanlarmış. İyi ki de katılmışım dedim. E, son üç savaşlarını kazanmışlar arkadaşlar. Bir tane savaşı kazanmışlar ki öyle bir savaş. E, on beş kişilik başlatılmış bir klan savaşında kırk beş yıldız almayı başarmışlar. Bunu bir göstermek istedim. Skoru göstermek istedim. Saldırıları göstermeyeceğim. Hepsi üç yıldız zaten. Ee, klan kaleleri dolu arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Gerçekten güzel bir başarıya imza atmışlar. Şimdi saldırısını paylaşacağım savaş şuradaki e, Sidrat Bersatu isimli klanla yaptıkları savaş arkadaşlar. Burada otuz kişilik bir savaş başlatılmış. E, tek tek dediğim gibi saldırıları izledim. En çok hoşuma giden farklı orduların olduğu saldırıları paylaşacağım. Mesela Atıyorum işte süper ejder balon saldırısı izletmeyeceğim. Binici madenci saldırısı izletmeyeceğim gibi arkadaşlar. Böyle işte klan kalesine farklı birlik olur. İşte ordunun yanında farklı bir kuşatma makinesi olur. Ee, izlemiş olduğum bana heyecan veren saldırıları izleteceğim. Bu arada saldırının sonucunu da görmeyeceksiniz. Sadece ilk paylaştığım savaşı göreceksiniz. Diğerlerini rastgele seçeceğim ve sonucunu göstermeden direkt saldırıyı paylaşacağım. Birinci savaşımız üç yıldız. Onu görüyorsunuz. A D N on altı elli dokuz isimli hesap saldırı yapmış ve rakibin yedincisini fulllemiş arkadaşlar. Yeti, süper büyücü, tomruk, yarasa kombinasyonu. Diyeceksiniz ki görenleriniz mutlaka vardır ama görmeyenleriniz de bayağı vardır diye düşünüyorum. Ee, bu videomuz Türkiye derecesindeki Beyaz İnci T R klanı ile oldu. İlerleyen günlerde misafir klan savaşlarında yaptığımız gibi köy binası işte on üç, on iki, on bir, on, dokuz olan klan savaşlarında da böyle bir içerik yapabiliriz arkadaşlar. Orada da aynı şekilde kendi savaşlarımı da yapabilirim. Şimdi yetiler yatay, süper büyücüler yatay gönderildi, tomruk bırakıldı, peşine kahramanlar gönderildi. Orta taraftan köy yarılıp geçiliyor gördüğünüz gibi. Bir kanattan kraliyet şampiyonu, diğer kanattan da yarasalar gönderilmiş. Yani kanatlar çok güzel temizleniyor. Direkt askerlerin merkezden belediyeye ulaşılması sağlanmış diyebiliriz. Belediye binasının orada bir tane dondurmasını da kullanıyor. Daha sonrasında yetiler, e, süper büyücüler ve kahramanlarla birlikte belediye binası indiriliyor. Bir de gördüğünüz gibi köyde çoklu cehennem vardı. Buna rağmen üç yıldız almasını başarmış. Eline sağlık. Çok güzel bir saldırı gerçekten. Okçularını üst taraftan gönderip süreden patlamamayı tercih etmiş. Doğru bir karar. Kahramanlar da belediyeyi aldıktan sonra alt taraftaki savunmalara doğru ilerliyor arkadaşlar. Kraliçenin özelliği kullanılmamış bile. E, basılmaya da gerek duyulmamış. Gördüğünüz gibi bu saatten sonra da hızlıca geçiyoruz arkadaşlar. Eline sağlık, gerçekten çok başarılı bir saldırı olmuş. Şimdi ikinci savaşımıza geçelim. Bu savaşımızda Arda Arasali isimli oyuncudan gelmiş. Bu sefer bir tane golemli, yetili süper büyücü saldırısı geliyor arkadaşlar. Ee, bu sefer yarasa yok. Tam tamına sekiz adet depremle köyün kenarları açılmış. Bakın bu düzen efsanelikte vesaire çok fazla karşınıza geliyordur. E, ya da klan savaşında da geliyordur. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Tomruk atılıyor. Koruyucunun özelliği güzel bir yerde basılmış. Belediye binası alınıyor. Arka tarafta dört tane deprem kullanıldığı için savunmaların bakın canları da azdı. E, Tomruk da fırlatıyor odun. O da odun fırlatınca arkadaki bazı savunmalar inmiş. Bazılarının canı çok az kalmış.
Alt tarafta Barbar Kral özelliği kullanılıyor. Yeti ve golemler tanklarken süper büyücüler de hasar bırakıyor. Belediye binasının orada kraliçenin özelliği kullanılıp çoklu cehennem ve kaya saçar indirildi. Diğer savunmalar indiriliyor. Vallahi şöyle köye baktığımda ben derdim ki bu köyden nasıl üç yıldız alındı? Şu an girseydim. Çünkü alt tarafta baktığınızda okçu kuleleri var. Büyücü kuleleri var. Bir de toplar var ama Barbar Kral ve Kraliçe köyü gerisini haşer etmiş. Çünkü bütün ağır savunmalar bu tarafta. Zaten bütün ordu burayı temizleyip öldü. Sadece kahramanlar kaldı. Bundan sonrasında da ön taraftan Barbar Kral ilerleyip tanklıyor. Arkadan da kraliçe ve koruyucu da gereğini yapıyor arkadaşlar. Eline sağlık diyoruz. Süreden patlama olmuş mu? Olmamış. üç yıldız geliyor bu savaşta da arkadaşlar. Bu savaşımız da tamamlandı. Bir sonrakine geçelim. Evet, Arda Arasali isimli oyuncudan bir başka üç yıldız. Eli tamamen sıcacık, gördüğünüz gibi aynı şekilde benzer bir düzen. dört tane depremini patlattı. Şuradan bir golem atıldı. Buradan da bir golem atıldı. Daha sonrasında kahramanlar direkt belediyeye yakın noktadan gönderiliyor. Ne varsa atılmış orada. Tomruk, kahramanlar, her şey atılıyor. Ee, ağır savunmalar tekrardan temizleniyor arkadaşlar. Ağır savunmalar temizlendikten sonra neler olacak bakalım. Süre yetecek mi? Asker kalacak mı? Yani ben bu taktiği beğendim açıkçası. Güzel bir taktik. Yani bütün ağır savunmalar direkt pat diye iniyor arkadaşlar. Dondurmaları mevcut. Dondurmalarını yavaş yavaş adım adım kullanıyor. Alt tarafta bayağı bir süper büyücü ordusu var ama e, canları çok az kaldı. Kraliyet bu sefer hayatta. Kahramanların yanında daha fazla asker kaldı arkadaşlar. Son dondurması bekliyor. Bir dondurmasını daha kullandı. Oradan çoklu cehennemi ayıkladı kraliyetle birlikte. Büyücüler de iniyor. Zaten şu an birçoğunuz diyorsunuz ki bir önceki savaşta Barbar Kral, Kraliçe ve Koruyucu kaldığında arka taraftaki savunmaları her türlü temizlemişti. Şu an yanında kahramanların bir de ekstra askerler var. Şu an hayli hayli üç yıldız almıştır diyorsunuz bence. Benim düşüncem o yönde. Bakalım gerçekten üç yıldız geldi mi? Zaten şuradaki toplar da indirilince bir şey kalmıyor arkadaşlar. Baykuş da bu taraftaki topu indiriyor. Sonrasında da ver elini üç yıldız diyebilir miyiz? Bakalım.
Sonuç ne olacak arkadaşlar? Kesinlikle böyle daha heyecanlı olduğuna eminim. Diğer türlü ben de olsam, ben de videoyu açsam bütün savaşlar üç yıldız. Ha, ne yaparım? Taktik öğrenirim yine. İzlerim ama bu kadar keyif vermez bence. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Evet, rakibin on ikincisi belediye binası merkezde bir düzen miskin saldırıyor. Ve bu saldırıyı dikkat etmek istiyorum arkadaşlar. Şuradaki birime dikkat edin. Süper Walkyrie. Yani geldiği günden beri neredeyse ilk defa Süper Walkyrie ile bir klan savaşı görüyorum diyebilirim. Zaten Süper Valkyrie'yi gördüm. Direkt heyecanlandım dedim. Bu savaşı kesinlikle paylaşmam lazım. Ordu'da baktığımızda bir kraliçe yürüyüşü görüyoruz arkadaşlar. Kraliçe yürüyüşüne destek olarak da Yeti, Cadı, Süper Walkyrie var. Bir de Tomruk var. Bakalım neler olacak. Büyülerden de yani birçok büyüsü var. Ee, izleyelim bakalım. Şimdi bebek ejder, bebek ejder temizlikler yapılıyor. Kraliçe oradan hava savunmasını aldı. Süper duvar kırıcıyla içeri doğru girdi. Bir tane de güdümlü için balon attı. Hemen peşine bir adet öfke ve süper duvar kırıcıyla tekrardan duvar parçalandı. Klan Kalesi'nden gelen kelle avcıları var. Sağ taraftan da Yeti gönderildi. Bir adet dondurma büyüsü patlattı orada. Ee, bir adet daha öfke geldi. Ee, Yetiler direkt ortadan saldırılıyor. Normalde hani koruyucu yürüyüşlü Yeti atıcı saldırısına benzer bir başlangıç oldu diyebiliriz. Şimdi kraliçenin burada takıldığı bir tazı var. Temizlik çok çok güzel yapılmış. Askerler direkt içeri doğru yöneliyor ve belediyeye doğru ulaşıyor. Süper Walker'lar burada çok büyük işlevi var arkadaşlar. Öldükten sonra bakın fark ettiyseniz öfke büyüleri devreye giriyor. Bir adet deprem büyüsü kullanılmış. Tomruğun hasarı var. Koruyucu özelliği basılmış. Yani belediye binasına gerçekten şiir gibi ilerlenmiş. Şimdi bir tane görünmezlik, iki tane de dondurma büyüsü mevcut. Bir dondurma daha çok güzel bir noktada kullanıldı. Köyün ağır savunmaları temizlendi. Ee, arka tarafta çoklu cehennem baya bir hasar bıraktı. Bir görünmezlik daha patlatıyor. Şifacıları görünmez yaptı. Yetileri görünmezlik yaptı. Son dondurmasını arka taraftaki Tesla'lara bıraktı arkadaşlar. Cadılar desteğini veriyor. Yetiler öldü. Şu an sadece kraliçe ve koruyucu kaldı. Yani belediye binası merkezdeki bu düzenler için kesinlikle şöyle bir taktik yapılabilir. Bunu öngörebiliriz arkadaşlar. Öfkeden kısıp Süper Walkyrie kullanmak bana aşırı mantıklı geldi. Kaç birimlik yer kaplıyordu şu an inanın hatırlamıyorum. Ama kapladığı birime göre değerlendirilebilecek bir asker. Özellikle böyle saldırılarda. İki tane Valkyrie'ni patlat. Hatta gerekirse bir tane patlat abi. Merkezde öfke yerine bir tane Valkyrie'nin hem hasarını bıraksın hem de tam merkeze öfkeyi bıraksın. Rahatça e, merkezi temizlersin. Bu saldırıdan üç yıldız gelmemiş.
Aslında tüm her şey yerli yerinde yapılıyor. Sadece kasırganın çıktığı noktada e, koruyucunun özelliği geçince belediyenin zehri her türlü etkiliyor. Yapacak bir şey yok ama Miskin'i tebrik ediyorum. Saldırısından ötürü, cesaretinden ötürü diyelim. Ve bir sonraki savaşımıza geçelim. Şimdi Ay Yıldız Dede'nin yapmış olduğu saldırıyı izleyeceğiz arkadaşlar. Ee, bir tane balon gönderip şifacıları bıraktı. Oradan koruyucu yürüyüşünü başlattı. Balonla havan temizlendi. Çok güzel bir hareket. Ordu süper atıcı ordusu. Yanında birçok çeşit asker var arkadaşlar. Hepsinden birer ikişer tane almış. Bunların hepsi kenar temizliği için kullanılacak askerler diyebiliriz. Ordunun ana temeli buz golem, süper atıcı ve cadıdan oluşuyor. Koruyucu yürüyüşü başlatıldı. Alt taraftan da iki tane balon gönderilip oradaki okçu kulesinin indirilmesi hedeflenmiş. Hatta bebek ejderi güdümlüden korumak için kullanılmış. Koruyucu sol tarafı temizliyor. Sağ tarafta bebek ejderle bir temizlendi. Şuradan da süper duvar kırıcıyla duvar açıldı. X-Ray de indirildikten sonra buz golem bırakılıyor ve koruyucu hava savunmasına vurup direkt aşağıya kayıyor. Aşağı taraftan Barbar Kral, Kraliçe, süper atıcılar ve cadılar bırakıldı. Yani o kadar az birimde asker var gibi gözüküyor ki ki öyle. Yani bu orduyla yaptığı saldırı takdire şayan. E, Zeppelin de gönderildi. Koruyucunun özelliği bu noktada basılıp alt taraftan da kraliyet şampiyonu gönderiliyor. Bir adet zıplatma büyüsü kullanılmıştı. Başka zıplatması da bulunmuyor arkadaşlar. Belediye binasının orada bir dondurma kullanıldı. Zeppelin ulaşsın diye orada gerekli büyü kullanımı yapıldı. Barbar Kral'ın özelliği kullanılıyor. Bir adet dondurma. Süper atıcıların orada zehir büyüsüne girmesi birazcık kötü olmuş. Ama Allah'tan arkada şifacılar var ve şifacılar e, süper atıcılara can basıyor. Şimdi bakalım neler olacak. Alt tarafta Barbar Kral temizliğini yaparken bir tane süper atıcının da buraya kaçak olarak girdiğini görüyoruz arkadaşlar. Kraliyet şampiyonu Kaya Saçar'ı indirdi. Bu arada askerlerin içeri girmesi adına şuradan da bir süper duvar kırıcı bırakıldı. Köşeye de okçu gönderildi. Yani gerçekten güzel planlanmış bir saldırı diyebiliriz. Bakalım neler olacak. Temizlik yapılıyor arkadaşlar. Şurada da askerler hani e, içeri doğru kaysın istenilmiş. Gayet mantıklı. Bir süper duvar kırıcı daha atıp bakın askerleri şuradan içeri sokuşuna bakar mısınız ya? Vallahi süper. Yani şuradan bir süper duvar kırıcı atabilirdi ama buradan sokup daha sonrasında arkadan göndermiş, süper atıcılar buradan girmiş. Eğer ki süper duvar kırıcı olmasa, askerler dışarıyı dolaşmış olsa arkadaşlar çoklu cehennem kulesi hem süper atıcıları hem de arkasındaki şifacıları mahvederdi. Yani sırf buradaki süper duvar kırıcı hamlesiyle köyün üçlenmesi sağlanmış. Gördüğünüz gibi. Son iki saniye ve son savunmalarında inişi sağlandı. Gerçekten güzel bir üç yıldız ve son savaşımıza geçelim. Bu savaşımızda A D N on altı yirmi dokuz tarafından gerçekleştirilen bir saldırı arkadaşlar. Yeti, süper büyücü, yarasa kombinasyonu. Bugünkü videomuza bence tam anlamıyla, e, hitap eden bir ordu diyebiliriz. Kenardan yetiler, birer tane de süper büyücüler bırakıldı. Kalan ordu orta tarafa doğru yayıldı. Tomruk gönderildi, kahramanlar bırakıldı. Daha sonrasında askerler içeri doğru kıvrılıyor arkadaşlar. Şimdi duvarlar yavaş yavaş parçalanırken kartal topundan gelen hasar engellenmek adına koruyucu özelliği basılıyor. Kraliyet şampiyonu sol taraftan gönderildi. Rakip kraliyetin ve kaya saçarın üzerine doğru, yarasalar da sağ taraftan gönderildi. Bakınız, fark ettiyseniz bu düzene aynı şekilde saldırılar gerçekleştiriliyor. Yani ortadan askerler gönderiliyor. Bir kanattan kraliyet, diğer kanattan yarasalar bırakıldı mı köy mefta. Yani gerçekten çok güzel bir taktik yapılmış. İki köyde bu şekilde rahatça üçlenmiş arkadaşlar. Yarasalar devam ediyor savunmaları indirmeye. Kraliyet kaya sıçarı indirdi. Barbar kralın özelliği var. Bir adet süper duvar kırıcı var. Arkada goblin ve okçusu da bulunmakta. Yetiler buradaki temizliği sağlıyor. Barbar kral önden tanklayacak. Kalan askerler de artık arkadan gereğini yapacak. Şuradaki duvarda da açıklık olduğu için belki goblini buradan bırakabilirmiş ama bir problem olmamış. E, süre açısından bakalım yetişmiş mi onu da göreceğiz. Yani birçok daha çok güzel saldırılar var arkadaşlar ama onları paylaşmak istemememin sebebi dediğim gibi sürekli zaten ya ben yapıyorum savaşı ya bizim klandaki çoğu kişinin de kullandığı ordular. İşte ejder, ejder binici, balon saldırıları, ejder yarasa saldırıları, süper ejder saldırıları, yeti atıcı saldırıları, binici madenci. Yani bunları zaten benden de sürekli gördüğünüz için sıkılmışsınızdır dedim. Bu şekilde bir video yapmak istedim. E, toplamda bir tane iki yıldız saldırısı vardı. Diğer saldırılarda tek tek baktım arkadaşlar. E, aynı ordular olduğu için hepsini paylaşmadım dediğim gibi. E, İnşallah beğenmişsinizdir. Bence çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Hepimiz açısından gayet başarılı, güzel bir video oldu. E, Beyaz İnci T R klanına da sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Yolları açık olsun. İnşallah ilerleyen günlerde tekrardan karşılaşırız ve güzel bir video daha yaparız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.